Evet arkadaşlar, eski usul el değirmeni, çap otuz sekiz santim, alt taş dokuz, üst taş dokuz santim, yaklaşık ağırlık elli kilo, elli beş kilo da olabilir. Üst desenleri şu şekil, tabi isteğe göre de yapabiliyoruz, isim de yazdırabiliyoruz. Dişler bu şekil. Daha yeni bitti el değirmeni. Merkez mekanizma, işte ortada bir demir. Üstte de tahta demir de koyabiliyoruz.